Ama kâr kalmaz yanına.
Ey aşk söyle neredeydin, bu kalbe misafir olabilseydin. Senin için yanmayı ben seçmedim. Hep yenil.
Ha, aferin aferin. Ha, aferin. O sarı kafa buraya gelecek, söyleyin ona, bekliyorum burada.
Bir arak ver, bir şarap ver, lan bir meze ver. İçmeden ay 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 ay, sarhoşan ay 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 ay.
Ben öldükten sonra mezarıma getirdiğiniz hiçbir çiçekle ilgilenmiyorum. Çünkü yaşarken bahçemi yaktınız lan.
Hangi yüzüne baksam insanların.
Ламбада, мы танцуем у бара весь день. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Ламбада, мы танцуем.
Şey arkadaşlar, özür dilerim, artık kötü yorum e, yapmasanız olur mu?
Bak şu an, gerçekten şu an sadece sen gül, dünya gülmese de olur.
Kafayı mı yedin? Sadece bir kez çıktık. O da on dört dakika sürdü.
Evet ama yirmi dakika gibi geldi bana.
Ah!
Eleştirmekten gelişememişsiniz, millete laf yetiştirmekten kendinizi yetiştirememişsiniz. Ben olmaktan bahsediyorsunuz. Siz sizsiniz, ben benim. Siz hepiniz, ben tekim.
Roses. I might pull up flexing on these niggas like a rose.
Canım, annen baban terörist mi? Bomba gibisin de.
Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи.
I'll take your man, I'll take your man. Hold on, my phone's ringing. <clears throat> It's your man. I could take your mans if I want to, but lucky for you, I don't want to. Do I want to? I can take your mans if I want to, but lucky.
Kaybedecek çok şeyimiz var da kaybetmeye niyetimiz yok.
Yanımda dostlarım, karşımdaysa dost sandıklarım. Siz ne ara adam oldunuz lan? Koyduklarım.
Düşünüp dururum evde kendi kendime, sanki başka işi yok hayatım, anne derdine. Söveceğim artık her bir her bir ferdine, her kafada aynı ses hayatım benle derdine. Düşünüp dururum evde kendi kendime.
Aslında benim gözlerim kahverengi. Güneşe bakınca ela, düşmanlara bakınca bela, sana bakınca fena oluyorum be ya.
Anne.
İçmenin sağlam.
Onsuz nefes alamıyorum.
O kim la?
Ağzım.
Neden ağzın?
Burnum tıkalı.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar. Whatever.
Son pişman ne yarar, her şey olmadı ya.
Yine mi güzelim ya? Kapat kapat çekemeyenler vardır.
With it, crew drop. Savage love. Can somebody, can somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get too far.
Yapamazdım sensiz. Geceler şahidim, sonu gelmez biliyorum.
Beni öldürmeyen şey güçlendirir. O yüzden bugün vurabildiğiniz kadar sert vurun ve beni indirmeye çalışın.
Yıkılmışsın ya, tükenmişsin, bitmişsin ya. İnsanların başarılarından nasıl nasiplenirimin derdine düşmüşsün. Çakal meydanı boş bulunca kendini aslan sanırmış. Ben sana bir dava açayım da sen...
Mahalleme küstüm geldim, tüm yanlışlarım hüzünümdendir. Koy bir kadeh daha, giden gitsin son kez çalsın Müslüm Ferdi. Yine döndüm geldim, sırtladı bak gönlüm derdi.
Hadi kendini bana öptür. E, her yerim yanıyor, ateşimi söndür. Bitiyorum ah yanıma yaklaş. Rengim benzin soldu, bu yüzümü güldür. Çaktırmadan yavaşça gel bana.
Ne yapıyorsun lan? Emme enzik benim şampiyon lan. Wow, hey, ya, ah.
Ooh yeah, I be on that. That bitch know my daddy or something. Pull up at the fucking Betty or something. Zeg die mannen dat ik ben niet mad at je son.
Yanımda dostlarım, karşımdaysa dost sandıklarım. Siz ne ara adam oldunuz lan? Koyduklarım.
Bunu asla unutma. Ben şiddete eğilimliyim. Eğilimler, eğilimler, kafamın içinde eğilimler, eğilimler.
O pörtlek gözlerini yerim.
<laughs> Eminim bunu bütün kızlara söylüyorsundur.
Geliyorum ama arkalarına bakmadan kaçıyorlar.
Oh, ne kadar romantiksin.
Ev seksisi.
Yuh!
Seksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi.
Yeah.
I got supplies.
Check. Son, so Stevie Wonder. Jeden Tag ist jetzt ein Sonntag.
Oh, look at him tremble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his wife.
Don't you like it when these diamonds look like respect? Come a little closer, sexy boy, and inspect.
Kırıldığı halde kullandığımız şey nedir? Kalp.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni
Sevgiliniz yok diye çok mu üzülüyorsunuz? Beter olun. Hatta besbeter olun. Benim de yok.
Dost, gideceği yeri yokken sana gelen.
Keyif alır bulutlara koşarım Kimi zaman sürür bazen uçarım Hayalimin ucundadır başarı Engellere rağmen yılmam başarı Keyif alır bulutlara koşarım Kimi zaman sürür bazen uçarım Hayalimin ucundadır başarı Engellere rağmen yılmam başarı.
Yapamazsın.
Öyle mi? Nedenmiş?
Çünkü...
Çünkü ne?
Çünkü Drak dedem buna çok üzülür.
Siz benimle ne rakipsiniz ne de denksiniz. Bırakın lan bu ağır delikanlı ayaklarını. Tartıya koysam gram etmezsiniz.
Neden?
Burası komutanın odası.
Hı. Ben sana oturmanı emrediyorum o zaman.
Yalnız ben herkesten emir almıyorum.
Oturmazsan babama bana asıldığını söylerim.
Tartışacaksak çeker giderim ha.
Ben de giderim. Oho bırak.
Gitmeyen şerefsizdir. Ben çok ciddi konuşuyorum ha.
Yok estağfurullah, rica ederim.
Lütfen bu işimize bakalım abi.
Tamam. Tamam. Peki abi özür.
Allah Allah. Hakikaten sinirleniyorum. Ciddi söylüyorum.
Sen kolay kolay sinirlenmezsin.
E ben sinirlendim.
Kızmak ayrı, darılmak apayrı bir şey. Küskünlük olsa belki geçerdi de ben seni sildim ya.